Tadı var mı? Yok. Pürüzlü mü pürüzsüz mü?
Doğru.
Pürüzlü. Tadı. Sert mi yumuşak mı? Sert. Ne renk? Mor.
Yanlış.
Doğru. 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 Kokusu var mı?
Kız iyi kapat elini gözlerini.
Tadı var mı? Yok. Pürüzlü mü pürüzsüz mü? Pürüzlü. Sert mi yumuşak mı? Sert. Ne renk? Pembe.
Doğru.
Değil. Yok. Kokusu var mı? Yok.
Yağmur ninenin bohçası. Her şey var içinde.
Tadı var mı? Yok. Pürüzlü mü pürüzsüz mü?
Öğretmenim neredeyse evin eşyasını getirmiş.
Sert mi yumuşak mı? Sert. Ne renk? Pembe.
Ya.
Yanlış. Kokusu var mı? Yok. Yağmur rengini nereden biliyor?
İşte zaten sıkıntı orada.
Doğru. Tadı var mı? Yok. Pürüzlü mü pürüzsüz mü? Pürüzsüz. Sert mi yumuşak mı? Sert. Ne renk? Siyah.
Hayır.
Yanlış. Kokusu var mı? Yok.
Ya bu kız da hiçbir şey bilmiyor ya.
Başka yok.
Tamam. Güzeldi.
Başka.
Gözler gitti değil mi Sevgi? Bence bu kadar yeterli özellikler için. Teşekkürler. Çünkü gördüler bütün maddeleri. Ellerinize sağlık. Çok mu sıktılar kız gözünü?
Evet.
Nisa hiç mi acıman yok sende?
Bulanık görünüyor.
Ha çok gözünü bastırdın o zaman, sen kapattın ondan. Hadi geçin bakalım bize. Hani alkışı yok mu bu adamların?